Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya geldi. Burada yaratıcı da yapılmıyor şimdi. Bak şimdi, şimdi bak buraya dokunuyorum. Ee, e, şey bir şey olacaktı. Nerede oluyordu? Ha, görmeliydiniz. Maalesef olmadı. Şey böyle böyle bir sandığa bastı, beni bir yere ışınladı. Sonra orada bir adam vardı. E, böyle büyü yapıyordu. Sonra da help dedim, benim oradan çıkardı. Help yardım demek. Zaten bu sandığı açınca olmuştu. Ama nasıl artık yok bilmiyorum. Oo, altmış dört iyiymiş. Oo, çok iyi bak. Şu da iyi. En azından şunu alayım bir set. Alsam büyük kitabı. Onlara bir, bir dakika. Yok. İşi. Şey ihtiyaç var. Bu bir öf ya, keşke görseydiniz ama neyse, kaçırdınız. Çok iyiydi. Buradan çıkıp tekrar girip yok olmuyor öyle, evet. Şöyle beni bir yere ışınladı, bayağı iyi ama görseydiniz bayağı iyi olurdu. Adam böyle görünmezdi, konuşmuyordu. Hep dedim benim buradan çık oradan çıkardı, çıkamıyordum. Böyle adlar var onların. Köye gidiyorum şimdi. Doğrudan. İyi ki çıkarmış beni help deyince. Çünkü oradan çıkmayı isterdim. Plum Villa Villa gemi ne alaka? Önden yazdı. Belki şu sandıklarda olur. Adamların ismi var orada. Burada maden var mıdır acaba? Çok merak ettim. Aa, ama bak bu şimdi. Adam böyle bir görünmez. Keşke bir de oraya gidebilsem. Bir deneyeyim. Tekrar oraya giderim. Şurada. Keşke sana vurabilseydim. Ama vurulmuyor. Bir dakika, neden o zaman kılıç aldım ben? Adam kazıkçı. Yürü git ya. Ay.
Bak şu adam işte. Mentik O C. Hım dedi. Trade yani bir şey istedi. World. Adam world'muş. <laughs> Her neyse. Ay. No. <laughs> No yazdım gitti. Hayır yani. Oo, tut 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 tut. Ee, tekrar olmuyor. Evet. Aa, kazıyor. İyiymiş. Ama vurmuyor değil mi? Buraya bir şeyle geldim. Ama buradan nasıl geri çıkacağım bilmiyorum. Onu işte. Çizgi film daha açık. Ama çizgi filmin yanında. Sana vurabiliyor muyum? Her neyse. Abi ben işte istiyorum. Help me, yardım mı? Asıl benim help ihtiyacım vardı. Yardıma. Ben adamların yanına gideceğim. Jomehal neyse artık. <laughs> Bay bay, hiçbir şey vermem. Zaten benim sadece kılıcım var. Tam kılıç istesem veririm. Çünkü kazmam bana kalsın. Ne? The Linger. The Linger, the Linger. Aa, burada nasıl çıkılıyor ilk onu söylerim. Hı. Her neyse, burada yaratıcı da yapılmıyor. Şu anda yaratıcıdayım ama <laughs> baksana artık ne gösteriyor. T N T olsaymış. Ay. Ay. <laughs> Canavarda zaten saldıramıyorum. Yoksa sadece köylere saldıramıyorum. Canavarlara saldırabiliyorumdur galiba. Oo, bak burası iyi. Buraya nasıl geldi diyorsunuz. İşte orada bir yer ara free yazıyor işte. Hmm, neden bu kadar şey çıktı? Ay. Zırh. En azından şunu takayım. Ondan dayanıklı. En azından şuraları kırabiliriz. Tamam tamam da da da. Şimdi başka bir şey yapayım.
Şimdi buna ekmek alacağım. Hayır. Her neyse. Yapılmasın da yapılmış ay. Her neyse. O kadar İngilizce yapılıyorum sanıyorsunuz. Hayır. Zaten videoyu bitireceğim kısa zamanda. Sadece şuraya bakayım dedim. Neyse video bitti. Bayağı iyi. Video bitti. Bay bay. Neden bu kadar az diyorsanız. Çünkü ben burayı tanıtmak için gelmiştim. Şuraya bir yerden girdim ama neyse free yazıyordu hatta. Neyse videomuzun sonuna geldik. Bay bay diyorum. Bunun daha uzun bir videosunu çekerim. Kısa zamanda zaten konu zaten gece oldu. Bay bay diyorum.